Görüş. Gitsem Xavier çıkmıştır ki. Güzel. Kagura çok etkilendim sen. Ne diyorsun ya? Kagu çok iyi. Allah Allah. Nasıl olabiliyor öyle bir şey? Arkadaşlar hoş geldiniz. Bugün mid'de Kagura oynuyoruz efendim. Karşı pikler böyle sola girdim, tek başımayım. Yanlışlıkla infaz girdim. Alev atışı alacaktım da. Yanlışlıkla infaz aldım arkadaşlar. Nana vardı ne güzel. Alev atışıyla onu keserdik pasifini aldıktan sonra. Martis delirmiş. Oynuyor hemen adamlara. Ben de bakıyorum da oradan şey çıkmaz. Akai çok güçlü arkadaşlar. Early game'de. Late'de de güçlü vuruyor ya adam her türlü. Tank kasıyor, vuruyor. Tipe bak nasıl geliyor. Ver şu ayakkabıyı bana. Bunu da alalım. Şimdi Nana senle birazcık uğraşabiliriz. Onu söyleyeyim. Altın koridorunda kim var? Xia. Bunlar hala darlamanın peşinde. Ben şöyle geçeyim. Aslında Guni senle keseriz ha onu iki level olsan. Oynasana. Bende infaz da var. Her türlü tamamlarım. Yaptığın hareketini, yaptığın şeklini. Mükemmelsin. Flash atacak, bekleyeceğim. Aynen öyle. Güzel. Agalar, paşalar, bir videoya like atar mısınız? Çok teşekkür ediyorum. Benim farmım gitti ya, yetişemeyeceğiz. Anca bir tanesine yetişirsek. Kardeş sakin ol. Tamam kardeşim. Sakin ol kardeşim. <laughs> Minyon zaten gidecekti, iyi ki aldı. Ama niye hook attı bilmiyorum. Evet. Şurayı ittir. Yukarı çıkalım. Hayır sonra sen kesersen kesersin. Ee, biz gidelim kaplumbağaya. Tamam. Orada fight çok uzun sürmez diye düşünüyorum. Aynen öyle. Ben hemen ne yapıyorum? yüz on gün canlı indirebilirsem indireyim. Ki az da zaten. İnfazım yok sadece. Şöyle geldim. Gör beni. Çıktım. Yaklaşsaydın. Gerçi Hayabusa geliyor. Keser onu. Benim infazım da var. Mükemmelsin kankam. Gel hemen bunu al. Bakın ne yaptım arkadaşlar. Buraya geldim. Canı full olsa da yüz on gün canını azaltacaktım. Kaplumbağaya giremeyecekti. Yani buranın kontrolünü alacaktım en kötü. O yüzden iyi oldu bakın. Kaplumbağaya yardım ettim ve adam kaplumbağayı aldı. Umarım ölmezsin. İnfaz attım. Çok güzel. Bekleteceğim W'mu. Şu tarafa. Mükemmel. Ultim var mı lan? Vallahi sen... <gasps> Yanlış attım, yanlış attım. W yanlış attım. Şemsiye atacaktım vallahi. Tamam güzel. Düşmedik. Şimdi... Ee, anlıyorum. Saber'ın ultisi on beş saniyede dönüyor. yirmi saniye falan olması lazım. yirmi beş saniye. Tamam da niye vuruyorsun kanka? Amaç ne? Hani? Sebep ne?
Vadisindeki mavi ejderhanın kim olduğunu bilir.
Sonuç ne? Hiç. Minyonu ittirip base atacağım zaten. Manam yok. Dur. Şöyle vurayım ufaktan ufaktan. Minyonu almak için gelecektir. Çok güzelsin.
Güzel öldü. Lan da <laughs> normalde direkt W'ye gidecektim arkadaşlar. Mana bitti diye gidemedim. O yüzden de Şemsi o tarafa doğru kaydı. Evet. Veyze. Sonra geçeceğiz mid'e. Kime gank atalım? Kime gank atalım? iki bin iki yüz farmımız var. Bizim farmımız gayet iyi. Saber'ın da farmı iyi. Ee, X'in farmı kötü. Onu düşürmüşüz güzel bir şekilde. Yuzong'a gidebiliriz. Kaplumbağa aşağıda. Bakacağız, dur bakayım. Kagura çok etkilendim. Sen ne diyorsun ya? Ne diyorsun ya? Böyle bir şey olamaz. Etkilenemezsin. Hayır. Kardeşim öldün. Nasıl etkilenmek? Dur. Ben Saber'ı kesemem. Atacak mı ulti? Ben de atmam kanka. Sıkıntı yok yani. Tamam, güzel. Benim için daha iyi. Hayabusa rahat rahat oynar şimdi. Hadi bakalım. Aynen kardeşim. Rahat rahat oynar. <laughs> Lan ultisini aldık adamın. Oynardın ya kankam. Ulti şey yapmayacağım. İkinci ultimi. Saber girmemiş, tamam. Onun için saklıyordum. Bu ölmez, çık. Çektim mi? Çekemedim. Tamamdır. Saber yeniden buraya gelir ha. Kaplumbağa var ya. Beni düşürmek isteyebilir. Ultisi dönmüştür. Geride bekleyeceğim. Kutsal kristal de ver. Aynen. Aslında kankanatlar da çıkabilirim ya. Çok iyisin lan. Bekle. Şimdi infaz. Güzel. Böyle gibi yerlerde arkadaşlar Franco ulti attığı zaman, ağır bir stun olduğu zaman, ağır olmasına da gerek yok aslında da. Kendi stun'ınızı bekletin. Hangi hero olursa olsun ondan sonra atın. Adam böyle dakikalarca stun yemiş oluyor. Git kanka ya. Bunun var ya gözü bende ha. Ben size söyleyeyim. Gel Guni. Güzel. Nice. Şimdi Kutsal Kristal'i bitirsek mükemmel olur. Saber düşürdük. Hayabusa. Kanka şu kaplumbağayı alsan sana zahmet ya. Şuna da birazcık rahatlayalım.
Beni çağırdığını duyabiliyorum.
Kan kanatlara çıksam Saber'dan korur mu? Korur aslında. Neden? Çünkü hani ne kadar W'nüz olsa da arkadaşlar Saber ulti attığı zaman o hasarı yiyorsunuz. Hepsini olmasa bile. Kan kanatları olursa arkadaşlar daha iyi olur. Daha çok canınız olmuş olur. Hareket hızı alırsınız vesaire vesaire. Evet. Görüş vermek istemiyorum da. Okey. Şu kili çalayım ben. Yok, çalamadık. Yani Gökkuran mı çıksaydık arkadaşlar? Ne diyorsunuz? Akai <laughs> bırak beni. Niye bıraksın oğlum? Adam o, o, da, o da sana aşık kardeşim. O da sana, sana etkilenmiş. Onu çalarım. Ama minyon var.
Bu antik güçleri nasıl
Çalarım onu kanka. Hehehe. Dur. Ha, sal işte ya aman W atmayacağım. Şuradan ana bekliyor zaten. At lan hadi.
dalgalar gibi dalgalanması.
Gerçekten hoşuma gidiyor.
Pusmamış burada. Aşağısı düştü. Saber ne yapar? Dönüp dolaşabilir. Ya burada bekleyeceğiz ya. Şu tarafa geçersem görüş alırlar. Aşağısı gidiyor.
Mavi ejderha bir ejderhanın çok daha
Sadece Akai mi var? Yuzong falan da var. Gitmeyeceğim, hayır. Mid önemli. İttir burayı. İttir kankam. Franco hadi bizi dolaştır. Oynat bizi. Seni bekliyorum kanka. Ben gitmeyeyim önden de sen beni yönlendireceksin. İkimiz beraber oynamamız gerekiyor. Görüşte bakayım.
Cadia Vadisi'ndeki birçok mavi ejderhanın
Güzelsin. Ulti bile atmayacağım. Tamamdır. Bu kadar basit ya. Evet. Hemen midi ittirelim. Aşağısı gidiyor. Map.
mavi ejderhanın beni çağırdığını duyabiliyorum.
Map kardeşim. Bunun pasifi var. Güzel. Yuzong geliyor. Kaçın. Kaçın boss geliyor. Kaçın kardeşim. Tamam, Akai'nin ultisi de yok. Benim de ultim yok ki. Dur bakalım. Bu tarafa pusayım da.
İnan ya da inanma. Efsaneler doğru olabilir.
Sadece minyon tutacağız arkadaşlar. Çek. Tamam. Al burayı. Kaplumbağa var. Saber'ın ultisi var. Hayabusa giremez o. Girme kanka. Aman diyeyim. Ben bile giremem şu an. Aa, şunun ultisi yokken fokuslayabiliriz. Aynen oyna ona. Şey de yok. Oyna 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 oyna. Güzel. Bekleyeceğim. Güzel. Yani şöyle bir tur beklemeseniz o adam ulti atıp kaçabilir. Of. Of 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 of. Oğlum çok iyi tuttu lan. Eline sağlık. Tamam, ben midi açıyorum. Bak bu adam yine Franco'yu fokusluyor. <laughs> Gel lan buraya. Mifazım yok. Güzel düştü. Nice. İttir buraya hemen. Base atma, base atma. Franco oyna Franco. Franco, ayı Franco. Sen gittin buff'ı çektin mi lan? Sen buradaki buff'ları çektin mi? Çekmediysen senden olmaz kanka. Haberin olsun. Senden deli bir Franco main olmaz.
Güçleri nasıl elde ettiğime hala
Arkam yok, o yüzden ultilemeyeceğim. Bir base izleyelim. Manamızı dolduralım. Adalet kılıcını bitirelim mi? Çok emin değilim ya. Job'da çıkabilirim. Saber, Nana, X Y için. Adalet'te çıkabiliriz. Akai ve Yuzong için arkadaşlar. Bence Job. Çünkü Yuzong tam tank değil. A P defansı yok yani. Şunun son vuruşunu alayım. Gidecek zaten. Geliyorum oraya.
Tamam.
Gel böyle. Güzel. O flash mı attı ya? Aynen flash attı. Onu flash... Hızlı combo atabilirdim de. Dedim ikisini de keseyim.
Mavi ejderha, basit bir ejderhanın çok daha ötesinde.
Görüş ver. Güzel. Saber ulti atacağım mı Saber? Aha. Ne yaptın lan manyak? Anlıyorum. Kulenin patlaması vardı. <laughs> Evet. Saber'ın ultisi yok. Onu biliyoruz. Benim ultim yoktur. Çıkacağım buradan. Şuraya şunun son vuruşunu alayım. Tamam mı? Çıkmış gibi yapıyorum. Şuradan şöyle gidelim. Tamam mı? Akai. Çok tehlikeli birisin biliyorsun değil mi? Akai.
Kollarının yumuşak dalgalar gibi dalgalanması gerçekten
Hı? Buradan yeniden minyon gelecek. Buraya tutacaklar. Mecburlar. Tamam. Bekle. X'e gelecek buraya. Çok uzaktan alıyor. Güzel. Al burayı. Kuleyi de vuracağız arkadaşlar. Orada ne yapıyorlarsa yapsınlar. Umurumda değil kardeşim. Kule her şeydir. Şöyle görüşte alalım. Ne olur ne olmaz diye.
İnan ya da efsaneler doğru.
Tamam. Çıkacağım. Şimdi kan kanatlarını da alalım. Tamam mı canlarım ciğerlerim? Hop. Üf, nasıl yapıyorsun ya bu sporu? Akai. Ultim var, kesersin. Saber mavine gelir misin kankam?
Hey, mavi ejderha hikayelerini duydun mu?
Ha, burada olduğumu düşünebilirler ya. Tamam. Bekle. Yok ya, yaklaşmadı. Birazcık daha yaklaşsaydı. Üf. Ne diyorsun? Güzel ölmedim bir daha. Güzelsin kankam. Şu tarafa şemsiye giderse diye. Tamam, vurun siz, ben tamamlarım. Güzel. İnfazım var ya. Gerçi Martis de infaz sayılır zaten. Güzel. Ölmeyeyim. Mükemmel. Ultim vardır. Şöyle atayım da ileride dursun bir. Alayım o kili. Aa, böcek oldum. Bebek oldum daha doğrusu. Atamadık şemsiyeyi. Çık bir tur. Saber. Kayacak o. Kayamadı. Bunu var ya tek şemsiyeyle kesebilirim infazla birlikte. Ne diyorsunuz? Ama ultim var zannediyor. Güzel. Ölme lan. Tamam.
İnan ya da İnanma.
Slowlayamadım. Öldü bu. Çık kanka. Tamam, sıkıntı yok. Ben uğraşırım bununla birazcık. Güzel. Lord'u alın. Tamam mı? Yarı canı var zaten. dokuz bin yedi yüz.
Yeni görünüşüne bayılıyorum.
Kagu çok iyi. Allah Allah. Nasıl olabiliyor öyle bir şey? Oğlum normal oynuyorum ki bir şey yapmıyorum lan. Harbi diyorum. Normal oynuyorum oğlum gerektiği gibi. Şimdi normalde arkadaşlar ben solo oynuyorum ya. Sanki böyle trio gibi oynuyormuşum gibi oynuyorum. beş oynuyormuşum gibi oynuyorum. Adamları kurtarıyorum falan ya arkadaşlar. O onları seviyorlar. Yani takım onu seviyor. Azan'ın galp. Azan'ın galp kardeşim. Franco'ları sevmem. Ama takımdaysan sıkıntı yok.
Güçleri nasıl elde ettiğime hala inanamıyorum.
O da güzel. Şu tarafa atacağım da niye böyle bir şey yaptım bilmiyorum ya. Niye böyle bir şey yaptım? <laughs> Hasarım yetmeyecek ki zaten. Flash'ım falan var zannettim bir an.
Dalgalar gibi dalgalanmak gerçekten hoşuma
Dedim buradan A D C'ye sekeriz. Ya. Biliyordum böyle bir şey olacağını. Celdim celdim güzel. O düştü. Akai'nin ultisi yok. Güzel. Saber de ulti attı. Sen ona bir daha ulti atarsın. Aa, pasifin çalışmadı mı? Martis. Tam zamanında atmadım mı? O da düştü. A D C'yi de ben keserim. Doğru delmezsek. Ama böyle de maç bitmesin. Hayır, ben bir kill almam lazım. Bir kill almam lazım. Kes onu, asist alayım. O da kafi. Kes lan onu Franco. Adamsın kardeşim. Bak bir de base base atıyor. Bu sapık Franco ya arkadaşlar, belli. Tam toksit. Karşıma gelme de. Ne yapıyorsan yap. Bu benim karşıma gelse bana bana buff aldırtmaz ha. Net. Kimse de gelmez bana. <laughs> Bir de gelir üstümde base base atar. Tam o Franco'culardan arkadaşlar. Evet, ne almışız ona bakalım. M V P bizdeymiş. Yüzde kaç hasar attık? Yüzde yirmi sekiz. İyi, güzel. Beğendim. Karşı ve bizim takımda trioymuş. Neyse efendim, bu şekilde Kagura oynayayım dedim. Mid kaldı bana da. Ee, başka bir şey oynayacaktım da. Valentina mı alsam diye düşünmüştüm. Kagura aldım. Böyle yani. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Videoyu sevdiyseniz, bak sevdiyseniz eğer ki beğeni atıp abone olabilirsiniz. Çok teşekkürler. Arkadaşlar hoş geldiniz. Bugün Fanny oynuyoruz efendim. Solo girdim, tek başımayım. Karşı piklerde böyle bu kostümle girdim. Red'den başlayacağım. Şöyle hemen takım analizi yapalım arkadaşlar. Q'yu attıktan sonra bakacağım. Şimdi Eamon var, Carmilla var, Xavier var, e, Kaja ve Moskov şeklinde piklemişler efendim. Bizim pike bakıyorum. Bizim pikte iki tane ani hasar var arkadaşlar. Biz sürekli hasar olarak devam edebiliriz hayatımıza. E, Kaja ve Moskov var zaten. Yani ani hasar da gidebiliriz. Aslında niye olmasın? Bence early game'de ani hasar oynayalım arkadaşlar. Ondan sonra da ikinci baltasına falan döneriz.
O şekilde oyunumuza bakarız diye düşünüyorum. Ee, adam X P koridoru Kaja yapıyor. O da güzel. Efendim. Bunu al. Çok vuruyor ya Kaja gerçekten. Tank haliyle o kadar çok fazla vuruyor ki. Düzeltmiyorlar efendim. Böyle oynatıyorlar işte. Yapacak bir şey yok. Şimdi buraya Gökkan'la çıkılır. Niye olmasın? Adamın red'i var da Faşa burada mı? Buff'ım falan çalar aman diyeyim. Hiç gerek yok öyle şeylere. üç, iki, beş. Görüşürüz. Ya smite atmayacağım, hayır. Güzel. Şimdi çık buradan. Yenilenme basacağım. Devam edeceğim arkadaşlar. Şuraya toplanın. Tamam mı? O adam oraya girecek. Bunu alana kadar alır mı? Bunu alacağım yani. Büyü direnci botunu ver. Q bir tane atacağım. Bir tane ip. Bir tane ip. Bir tane ip. Bir tane ip. Bir tane Q. Sizde. Valla ben hepsine hasar vurdum ha. Bekleyeceğim burada. Geçmiyor. Olmadı bu, yakışmadı. Oradan en azından iki kişi çıkartmamız gerekiyordu ya. Çıkartamadık abi. Harbi diyorum. Neyse geç. Olmadı bu. Şimdi kaplumbağa var. Direkt kaplumbağaya girebiliriz. Girelim bence. Kaja dört olmadan. Kaja dört mü? dört. Ya oğlum nasıl dört oluyorsun ya? Kanka buna ulti atsana. Kaja gelmeden. Korkuyorum ben o adamdan. Eyvin da geldi. Tamam. Nereye gitti? Oha oğlum ne kadar hızlı la. Çok hızlı değil mi? Güzel. Ama ölmeyeyim. Ulti atacak mı? Gerçi ölmem. Maviye deneyecek bu arada. Ultisiyle. Tamam, kaplumbağa kalkanım geldi. Daha ölmem. Hemen buraya alalım arkadaşlar. Ondan sonra redimize geçelim. Bir Moskova'da gitmek gerekiyor. Bizimkiler çok güzel bir gank attılar serisinden. Elinize sağlık valla. Hızlı bir gank. Ben de gideyim aşağıya o zaman da. Kaja'yı nasıl keseceğiz ki? Bu adam A P mi? Bir bakalım. Aynen A P keseriz o zaman. Şimdi bana ne veriyorsun? Bana direkt Midas'ı ver. Tamam mı? Hem hızlı orman döneceğiz arkadaşlar. Hem de A P savunma. Ee, birazcık da öne geçtik zaten. Her türlü hasarımız yeter. O yüzden bunu çıkmak en iyisi. Tamam. Benim burada bak. Bunlar birlikte geziyorlar. Kaja'yı buradan çıkartamam. Enerjim yetmez. Çok iyi biliyorum. Kule altına geçti çünkü.
Bekle. Tamam. Kankam. Nasıl yapacağız orayı? Bu adam burada. Ben bunu çıkarttım. Enerjim çok az. İki tane ip atarım maksimum. Sonra çıkarım. Kestim mi? Eline sağlık. Ee, yukarı geç. Irithel geçiyor. Moskova'da büyük ihtimalle geri çıkar hemen. Bunu alayım ben. Tamam mı? Bu adamın red'i var mı? Ona bakalım bir. Var. Bunu alacağım. Red'ine basacağım. Çok hızlı. İşte enerji de harcamam ki. Orada. Adam kaçtı gitti. Şu nehir map'inden nefret ediyorum ya. Harbi diyorum tam benim counter'ım ha. Adam hızlı, bir de nehirden hız alıyor. Güzel. Geldim ona da. Bu ölür mü? İkimiz de vuramayacağız kanka. <laughs> İkimiz de vuramayacağız adama. Görsene şunu Irithel. W'si de yok. Açılacak. Süpersin. Kes. Nice. Eline sağlık. Hemen kaplumbağaya çökelim ya. Ne diyorsun Benedetta? Mavisine mi çöküyorsun? Kanka smite'ım yok. Bence kaplumbağa daha önemli. Bunu alayım. Çekeyim birazcık bu tarafa. Tamam. Kaja gelse de problem olmaz. Midas'ımın küçüğü var. Kesemez herhalde. Alıyorum ben bunu. Bunu alalım. Tamam mı efendim? Smite'la geç red'e. Şimdi bir şey yapacağız. Yenilenmeyi de bas. üç bin beş yüz farmımız var. Ee, Moskova üç K'da. Okey, normal. Ee, Irthel'in farmı çok güzel. Takım olarak öndeyiz. Bu öndeliği korumamız gerekiyor. Kartopu olacak pikleri var. Benedetta ile Fanny var. Yani mesela şimdi ben off tank'a geçeceğim arkadaşlar. Ne yaptım? Midas'ım bitti. Şimdi ikinci baltasını alacağım. Ben bundan sonra şu an ani hasarım zaten de e, takımı tanklayacağım. Son vuruşu alacağım falan fıstık. O şekilde oynayacağım. Benedetta düştü. Kötü oldu bu. Mid'e nasıl oynarız? Oynayamayız. Kaja var çünkü. Burayı tutacağız. Giremem. Aşağısı var. Kanka oradan bir tur geri çıkabilirsin. Gelebilirler sana bir anda. Direkt girmeyeceğim Kaja'ya. Kule altına girerse anca o şekilde. Girmiyor. Direkt ben buraya tutuyorum. Benedetta gelmiyor, tamam. En iyisini yapıyor. Önden farm itebilirim. Oraya da gelebilirim. Güzelsiniz. Burada fight bitti. Kaja'nın ultisi yok. Flash de yok. Tamam. Aç mı diye yukarıyı boş ver. Ne olur ne olmaz.
Görüşürüz. Yenilenmeye bas. Ve izlemeyelim arkadaşlar. Buradaki ormanları alalım. Düz vuruşlarla. Enerjimiz zaten dolar. Tamam mı? Küçük ormanları da alalım. Benetta'ya görüş verelim. Kuleyi açsın. Açabiliyorsa değil mi? Sadece Kaja var burada kanka. Onun ultisi yok aslında, oynarız ha. Ne diyorsun? Ha? İp atmayacağım, hayır. Kuleye vuracağım direkt. Okey. Hepsi gelmiş. Çıkalım abi. Bir tur base'leyebiliriz şimdi. Kuleye açtırttık. Moskova düşerse tamam, kuleye açın kafi. Adamın düşmesine bile gerek yok. Kaplumbağa var. Kaplumbağayı almayalım. Bu kadar öndeyken direkt Lord olsun. Oyunu bitirelim dakika sekizde. İşte onda her neyse. Lord çıktıktan sonra beş K farmımız var. Benedetta düştü. Kaja A P mi gidiyor? Aynen. Bir vurdum yamultacak arkadaşlar. Minyon yokmuş. Geleyim mi la? Güzelsiniz. Mavi aldıktan sonra geleyim bence. Tamam. Kaja'nın ultisi yoktur herhalde. Benedetta atmıştır. Değil mi? Gitsem Xavier çıkmıştır ki. Güzel. Ölmeyeyim ya. Tamam. Çok güzel tahmin ettik. Çok güzel oyun yaptık. Nice. Beyza. Kaja'nın da ultisi yokmuş dediğim gibi. Lord var. Lord'u alalım. Girelim hemen. Güzelsin. Lord. Gir gir. Şimdi bana ne veriyorsun? yedi denizi tamamlayabiliriz. Ee, neden olmasın arkadaşlar. Başka Athena çıkabiliriz. Tamam mı? Bence Athena'ya çıkalım. Kaja çok fazla vurur. Tellal falan çıkmış. Ki buff'ı da zaten. Al bunu. Oğlum beni niye yine yalnız bıraktınız bu Lord'da? Bir dakika. Gürkan arıyor oğlum. Gürkan niye arıyorsun bu saatte kardeşim? Videodayım, bir dakika. Şimdi geldim oraya abi. Güzelsiniz. Onu da ben çıkarsam. Okey. Buralara al. Must go. Must go. Al işte. Ultisi varmış adamın. Ölmeyeyim la. La ölmeyeyim la. Ya var ya Kaja. Bitirdin beni kardeşim. Oyun biter mi? Çok güzelsin Benedetta. Ee, oyun biter herhalde ya. Ama ben böyle oyunun bitmesini istemiyorum. Ben yokum finalde. Ya saçma salak öldüm orada ya. Benim hatam, tamam, özür dilerim. Bitmesin oyun. Bitecek herhalde. İki iple girmem lazım. Enerjim yok. Lan Benedetta adamı yok ettin yok ettin ya. Başka zaman olsa var ya oyun bitmez ha. Harbi diyorum. Neyse, ellerine sağlık herkesin. Ne almışız ona bakalım arkadaşlar.
M V P Benetta'ya gitmiş olabilir. Biz bir kere düştük ya. Aynen. Bakayım bir. Faşa'ya gitmiş lan. Ne alaka? yüzde on sekiz hasar vurmuşuz arkadaşlar. Çok iyi takım iyiydi ya. Harbiden. Ellerine sağlık herkesin. Karşı takımın da eline sağlık. Trio'ya trio atmış. Anlıyorum. Peki arkadaşlar, beğenilerimiz çok az. Ee, videoyu beğenirseniz gerçekten çok teşekkür ediyorum. Videonun sonunda söylüyorum. Farkındayım. Başında söylemiyorum. O yüzden de az geliyor. Ee, söylemediğim için de. Abone olup videoyu beğeni atarsanız çok teşekkür ediyorum. Diğer videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanetsiniz. Bay bay.